Merhaba, bu bölümde Vue.js projelerimizi bilgisayarımızda çalıştırabilmek ve geliştirebilmek için bilgisayarımıza kurmamız gereken uygulamalarla ilgileneceğiz. Öncelikle Node.js'in, sonra da PNPM'in ve Vue.js'in kurulumunu yaptıktan sonra arada bir de Visual Studio Code'un kurulumunu da inceleyeceğiz. Bu şekilde Vue.js'i kendi bilgisayarımızda geliştirebilir hale geleceğiz. Hadi başlayalım. Visual Studio Code bizim uygulama geliştirirken kullanabileceğimiz basit araçlardan bir tanesi. Özellikle küçük projelerde kullanabiliriz. Kurabilmek için code.visualstudio.com adresine giriyoruz ve buradaki butonu tıklıyoruz. Bu sayede bilgisayarımıza Visual Studio Code'un setup programı yükleniyor. Bu yüklemeyi gerçekleştirdikten sonra kurduğumuz uygulamayı kullanabilir hale geleceğiz. Yüklemenin bitmesini bekliyoruz. Neredeyse tamamlandı. Evet, yükleme bitti. Şimdi uygulamanın üzerine çift tıklayarak çalıştırıyoruz ve kurulum ekranı karşımıza geliyor. Lisans sözleşmesini kabul edip devam ediyoruz. Burada istediğimiz ilave seçenekleri seçebiliriz. Windows Explorer üzerindeki bu iki seçenek benim işimi kolaylaştırdığı için bunu seçmeyi tercih ediyorum. Ve desktop'a da bir ikon halinde konulması için en üstteki seçeneği de seçiyorum. Next'e ilerlediğimizde son işlemleri bitirmiş olduk. Kurulumu başlatarak kurulumun bitmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir admin yetkisi istemedi ve uygulamayı çalıştırıyoruz. Ocak 2021 versiyonun kurulduğunu görmekteyiz. Hemen aşağıda bir WSL ile ilgili plugin'in olduğunu, bunu yüklemeyi önerdiğini söylüyor. İlgili plugin'i yüklüyoruz. İhtiyacımız olabilir. İlave olarak da bazı pluginler de yükleyeceğiz. Öncelikle Vue ile alakalı olarak Vetur ismindeki bu plugin'i yüklüyoruz. Bu plugin sayesinde Vue.js uygulamalarını yazmamız çok daha kolay hale geliyor. İki tane seçenek var gördüğünüz gibi. Ben daha yüksek versiyonlu olan seçeneği seçiyorum ve bunu yüklüyorum.
Bu kurulumu biraz zaman alacaktır. TypeScript ile alakalı kurmamız gereken şeyler var mı diye bir göz atalım. Özellikle Microsoft'un bir plugin'i varsa onu kurmayı tercih ederim. Evet, şurada Microsoft'un Nightly Build'lar için bir şey varmış ama onu da stabil olmadığı için kurmuyorum. <clears throat> Başka neler kurabiliriz diye ana plugin ekranından bakalım. Gördüğünüz gibi birçok dile destek var. ESLint'i görmüşken kuralım. Özellikle TypeScript geliştirirken kullanabileceğimiz. Formatlama için de Prettier'ı kuralım. Visual Studio'nun IntelliCode özelliği vardı. Onun buradaki karşılığını Visual Studio Code için olan versiyonunu kuralım. Java falan var gördüğünüz gibi. Git tarafında Lens rahat bir kullanım sağlıyor bize. O yüzden onu kurduk. Uygulama yani dersin devamında Docker'la da ilgileneceğimiz için Docker'la ilgili plugin'i de kuruyoruz. Bakalım başka bir şey kaldı mı? Vetur burada yine karşımıza çıktı gördüğünüz gibi ama biz zaten onu kurmuştuk. Ve CodeRunner'ı da kurarak bir de altta Recommended kısmında Debugger for Firefox var. Özellikle Firefox kullanan arkadaşlar için iyidir. Ben de onu kullanıyorum zaten. O yüzden bunu da kuruyoruz ve işlemimiz bitti. Pluginlerimizi kurduk. Hepsi kurulmuştur diye düşünüyorum. O yüzden uygulamayı bir restart etmek için kapatıp tekrardan açalım. Evet, gördüğünüz gibi uygulamamız açıldı. Boş bir dizinde açıldı. Başka nasıl açabiliriz? Az önce Windows Explorer'a eklensin dediğimiz için gördüğünüz gibi Open with Code buraya gelmiş durumda. Veya PowerShell'de veya Command Prompt'ta kod boşluk nokta yaptığınızda, yani bu dizinde kodu başlat anlamına geliyor. Yapıp Enter bastığınızda yine kodun karşımıza geldiğini görüyoruz. Node.js'i bilgisayarımıza kurabilmek için öncelikle browser'ımızı açıp nodejs.org adresine girmemiz gerekiyor.
Burada direkt giriş ekranında gördüğünüz gibi Windows için yükleme seçeneği karşımıza geldi. Tabii farklı işletim sistemleri için de seçenekler mevcut ama ben Windows kullandığım için Windows'a ait olan ve stable versiyon olan 14.15.5'i kurmak için ilgili dosyayı indiriyorum ve bu dosyayı indikten sonra çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bir setup dosyası karşımıza geliyor. Lisansı kabul ettikten sonra nereye kurulmasını istediğimizi soruyor. Değişiklik yapmadan devam ediyoruz burada. Bu seçeneklerde herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok ve kuruluma başlıyoruz. Yine admin yetkisi istediği için bunu veriyoruz ve kurulumun bitmesini bekledik. Evet, kurulum tamamlandı. Finish ile bitirelim. Bakalım şimdi kurulum doğru şekilde gerçekleşmiş mi? Bunun için Node versiyonunu görmek adına node boşluk eksi eksi version yazıyoruz PowerShell command'da. Gördüğünüz gibi 14 5 14 15 5'in kurulu olduğu görülmekte. NPM versiyonu olarak da 6.14.11'in kurulu olduğunu görüyoruz. NPM'in daha yeni versiyonunu kurmak için veya NPM'i güncellemek için npm i -g npm yazarak bu kurulumu yapıyoruz. Bu yeni bir versiyon npm varsa onu sistemimizde kuracaktır. Gördüğünüz gibi daha yeni bir versiyon npm varmış. 6.14.11 vardı bizde. NPM'in şu an 7.5.4 versiyonunun olduğunu görmekteyiz ve şu an sistemimize npm'in 7.5.4 versiyonu kurulmuş oldu. Yine evet, tekrar npm versiyonuna baktığımızda 7.5.4 olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelin bir örnek yapalım. Mesela ekrana bir mesaj yazdırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi konsol yazdığımız anda otomatikman hemen alt satırda bununla ilgili bilgileri ekrana gösteriyor. Bir anlamda debug ekranı şeklinde çalışıyor. Evet, burada A'yı ekrana yazdırmak istiyoruz ama println gibi yanlış bir fonksiyon kullandım. Bunun yerine log metodunu kullanmamız lazım. Konsolun log metodunu. Gördüğünüz gibi A'yı ekrana yazabildik. Undefined olmasının sebebi console log'un geriye herhangi bir şey döndürmemesi.
Çıkış için exit, nokta exit yazmamız lazımdı ama burada onu bulmam biraz zor oldu. Çift CTRL-C ile de yine çıkış yapılabiliyor. Evet, bu şekilde kurulumumuzu gerçekleştirdik. PNP bizim NPM yerine kullandığımız paket yöneticimiz olacak. NPM'in birçok farklı problemi var. Tam olarak problem diyemeyiz belki ama bunlar kısaca şöyle. Bir, her seferinde web'e gidip birçok dosyayı web'den alması hem performansı düşürüyor hem de sürekli internetten bir şeyler çekmenizi gerektiriyor. İki, dosyaları sürekli kopyalayarak ilerliyor. Yani siz bir proje oluşturduğunuzda o projenin içerisine Node Modules dizini oluşturup onun içerisine de her seferinde internetten indirdiği bu dosyaları koyuyor. Tabi zamanla NPM tarafında gerekli düzeltmeler yapılarak bir ilerleme sağlandı ama temel olarak bakarsanız hala da bazı problemlerin olduğunu görmekteyiz. Bu sebeple biz NPM yerine farklı bir paket yönetim sistemi PNPM kullanıyor olacağız. PNPM'i yüklemek için hatta şöyle browser'da hemen PNPM tam adresini hatırlamıyorum, o yüzden aratalım. Evet, şu pnpm.js.org <clears throat> bu arkadaşı kullanıyor olacağız. Birebir aynı özellikte aynı yazım tekniğiyle yazılıyor. Alternatif olarak Yarn da var çünkü Yarn'ı da kullanabiliriz belki ama oradaki yazım teknikleri değişiyor. Kullanım şekli değişiyor ve PNPM'in en güçlü özelliği bence dosyaları kopyalamak yerine Linux'taki sembolik link mantığıyla bir yerdeki dosyayı başka bir yere gösterebiliyor. Yani başka bir dizinin altındaymış gibi gözükebiliyor. Fiziksel olarak dosya bir tane tutulduğu için size olarak baktığınızda çok büyük bir artı kazanç sağlıyor. Artı bir de daha hızlı çalışmayı sağladığını düşünüyorum. O yüzden PNPM'i kullanacağız. Bunu kurabilmek için öncelikle PowerShell'imizi açıyoruz ve PowerShell içerisinde npm'den yararlanıyor olacağız. Npm i -g pnpm diyerek pnpm'i kuruyoruz. Npm ilgili dosyaları getirdi ve kurulumu gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi kurulum gerçek bitti. <clears throat> Esasında bütün her şey bu kadar. Bakalım doğru çalışacak mı? Pnpm dediğimizde gördüğünüz gibi PowerShell burada bir hata alıyor. Şimdi bunu şöyle göstereyim. Cmd deyip Pnpm dediğimizde gördüğünüz gibi PNPM'in normal bir şekilde çalıştığını burada görebilmemiz mümkün ama PowerShell'e özel bir durum var. Bunu çözebilmek adına bir konfigürasyon değişikliği yapmamız gerekiyor. Bunun için öncelikle PowerShell'in bir admin modunda açmamız gerekiyor. Evet. PowerShell'i admin modunda açtık. Karşımıza şöyle bir ekran geldi. Buraya da set execution, hatta şöyle execution policy remote signed şeklinde bir komut yazıyoruz. Komutu yazdıktan sonra yes diyerek onayladık ve işlem bitti. Şimdi tekrardan pnpm yazdığımızda bu sefer PowerShell'de programın doğru şekilde çalıştığını göreceğiz. Şimdi ola ki PNPM'i güncellememiz gerektiğinde artık npm kullanmayıp PNPM'in kendisinde pnpm i, az önce yazdığımızın başına sadece p ilave ediyoruz. Eksi g yine aynı şekilde pnpm'i güncelle şeklinde işlemi yapabiliyoruz. Evet, işlem bu kadar. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı olmadan işlem bitti ve sonucunu da almış olduk. Evet, PNPM kurulumu da böyleydi. Bilgisayarımızda Vue.js ile ilgili çalışmalar yapabilmek için kurmamız gereken bir uygulama var. Onu öncelikle cli.vuejs.org adresine girip bu uygulamadan biraz bahsetmek istiyorum. CLI bizim Vue'nun command prompt üzerinden kullanılması için bir altyapı hazırlıyor ve çok daha rahat Vue projeleri oluşturmamızı sağlıyor. Bunun için tabii bunu öncelikle sistemimize kurmamız gerekiyor. Bunun için npm ve yarn versiyonları şurada yazılmış durumda. Hadi gelin bunun kurulumunu yapalım. Biz bildiğiniz gibi pnpm kullanıyoruz. O yüzden pnpm i yazıyorum. Eksi g global olarak kuracağımı söylüyorum ve @vue bölü CLI diyerek bunu kurmak istediğimi söylüyorum. Gerekli dosyalar indirilecek internetten. Öncesinde ben bir kurulum yaptığım için onları pas geçiyor. Gördüğünüz gibi downloaded tarafında sıfır dosya var. Ve gerekli olan dosyaları sisteme ekleyerek Vue'yu şu anda sistemde kullanılabilir hale getirdi. Bakalım Vue eksi eksi version dersek Cevap alabileceğiz mi? Evet, Vue Client'ın 4.5.11 versiyonunun kurulu olduğunu buradan görüyoruz. Eğer burada bir hata alırsanız, işte PS1 uzantılı bir dosya yok, vue.ps1 uzantılı dosyayı çalıştıramıyorum gibi bir hata alacak olursanız, o zaman şeyi kurarken Node JS'i bilgisayarımıza kurarken yaptığımız şu ayarı burada tekrar yapmanız lazım. Onu da hemen göstereyim. Run as administrator diyerek PowerShell'i açıyoruz ve set execution policy'de remote signed yazarak ve çıkan soruya da yes diyerek işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu ayar değişikliğini yaptıktan sonra tekrar Vue'yu çalıştırdığınızda şu sonucu görebiliyor olmanız gerekiyor. Bu şekilde kurulumlarımızı tamamladık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.